Uzay mühendisliğinde aslında uzaya gidecek misiniz sorusuna uzay mühendisleri uzaya gitmez, uzaya gidecek araçları yapar cevabını netlikle verebiliyorum. Ufuk açıcı bir eğitim süreci geçirdim. Uzaya tutkun gençleri bekliyoruz.
Üniversiteyi birincilikle bitirmek kolay olmadı. Çok büyük azim, çalışma, uykusuz geceler gerektirdi. Aynı zamanda okurken çalıştım. Kendimi geliştirmem için çok güzel oldu.
Elektrik elektronik mühendisliği son sınıf öğrencisiydim. Mezun oldum. Yani gerek staj alanlarında olsun, gerek iş imkanları olsun. Bölümden çok memnunum. Aldığım eğitimden de memnunum.
Uçak teknolojisi bölümünden mezun oluyorum. Çok eğlenceli bir bölüm. Gerçekten tavsiye ediyorum okumalarını.
Pilotaj bölümünden mezunum. Farklı yerlerde uçtuk, farklı insanlar gördük, sektörümüzü tanıdık.
Ben pilot olmak isterdim ama ben yapamadım. Dedim oğlum olsun. Çok büyük bir gurur.
Aslında astronot olmak istiyordum ama uzay mühendisi oldum. Savunma sanayi alanında ilerlemek istiyorum.
Dünyanın ne kadar büyük olduğunu gördüm aslında uzay mühendisliği okuyarak. Evrenin ne kadar geniş olduğunu gördüm. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İş alanı çok geniş.
Ben aslında havacılığa çocukluğumdan beri ilgiliyim. Şu anda da çok memnunum. İyi ki bunu okumuşum. İyi ki bu mühendisliği tercih etmişim. Ülkemizin de gelecek uzay misyonlarında da e, faaliyette bulunmak benim için gurur verici.
Uçak mühendisliği. Technical tarafını öğrendik, bir de practical tarafını öğrendik.
Hem eğlendik hem mezun olduk diyebilirim. Bilgisayar mühendisliği benim e, küçüklük hayalim olduğu için mutlu bir şekilde okudum ve mezun oldum.
Normalde e, tıp istiyordum açıkçası. Uzay sektörünün genişlemesiyle beraber uzay mühendisliğini ilgi çekici bulup e, uzay mühendisliği alanına yönelmek istedim.
Üniversitemizin imkanları çok iyi. Havaalanımız var, uçaklarımız var.
Uçak mühendisliğini ben küçüklükten beri havacılığa yoğun bir ilgim vardı. Çok gururluyum. Önümüz açık. İstikbal göklerdedir.